Dakikadayız. İşaret geldi. Doğrudan kaleye. Müthiş kurtardı Abdullah Yiğiter. Çok sert bir şut geldi. Yusuf Yağmur tekrar topu aldı. Yusuf geçmedi onun pası. Rakipten geldi. Bünyamin topun dibine girdi. İyi top savunma arkasına. İyi de kontrol geldi. Şimdi pas. Gol pozisyonu. Savunma geldi. İnanılmaz bir golü kaçırdı Amed Sportif. Kocaelispor savunması bir anda orada açıyı kapattı. Şut şansı tanımadı. Yerden pas. Yiğit Ali döndü sol tarafa. Bu kez sol kanadı kullanacak Kocaelispor. Orta ceza sahasına. Kalecide kaldı Abdullah. Bahattin'e gelmedi top. Şimdi taç kullanıldı. Ceza sahası ön çizgisinde, yan çizgisinde daha doğrusu iyi bir kontrol ama pas sonrasında offside bayrağı kalktı. Pasın verildiği oyuncu hareketlenmedi. Diğer takım arkadaşı hareketlendi ama bayrak kalkınca da maçın orta hakemi Serdar Akkoçoğlu da offside'ı çalınca Emrah. Zeki Korkmaz bıraktı Emrah. Mansur Çalar uzun gönderdi ceza sahasına, savunmadan sekti. Şimdi pas, bir vuruş ve top ağlarda. Amed Sportif golü buldu. Ceza sahasına bir uzun top, savunma karşıladı. Ardından kontrol, yerden pas ve tertemiz bir gol vuruşu. 26. dakika, Amed Sportif 1-0 öne geçiyor. Çok güzel bir gol. 29. dakikadayız. Kocaelispor yükleniyor şimdi. Orta ceza sahasına doğru top hızlı, yetişemiyor Benhur. Kale vuruşu kullanılacak. Ramazan'ın ortasında Benhur o topa yetişemedi. Muhammed kafayla karşıladı. Bünyamin tekrar topu aldı. Yine etkili geliyor Amed Sportif. Ceza sahası içi Bünyamin pas. İkinci gol şansı savunma. Bir vuruş daha, top dışarıda. Çok az farkla dışarı gitti. Korner. Son müdahale savunmadan. Amed Sportif ikinci gole yaklaştı. Ata Bünyamin Yürür. Sahası içinde dört arkadaşı var. Sekti arka direğe doğru. İyi bir vuruş gelmedi. Yine golü kaçırdı. Yine ikinci golü aradı ama yine bulamadı Amed Sportif. Yine geliyor ev sahibi Amed Sportif. Ceza sahası dışından bir vuruş ve mükemmel bir gol. 2-0 oldu. Süper bir gol geldi. Amed Sportif farkı ikiye çıkardı. Göstere göstere geldiler ve göstere göstere de golü attılar. Harika vurdu Halil İbrahim ve topu ağlara gönderdi. 2-0 oldu. 30 dakika. 10 dakika içinde 2 gol buldu Amed Sportif.
Halil İbrahim Sönmez farkı ikiye çıkardı. Pası sonrası tekrar Emrah topu aldı. Yanında Erman vardı kaptan. O uzun oynamayı tercih ediyor. Biraz zor bir top ama savunma araya girdi. Taha topu taca gönderdi. Hemen kullanıldı taç. İyi pas ceza sahası içi. Üçüncü gol şansı savunma. Kademeye girdi orada Semih. Ardından bir vuruş daha dışarı gitti. Bir kez daha gole yaklaşıyor Amed Sportif. Yiğit Ali kafayla pası verdi, tekrar aldı. Uzun oynadı şimdi Benhur'a, geçmedi. Atak devam edecek, uzaktan bir vuruş ama çok farklı dışarı çıkıyor Bahattin Köse. Amed Sportif taç atışını kullanacak Abdullah Çetin'le. Abdullah kullandı. Semih orada rahatsız etti rakibi Sinan'ı. Güzel bir çalım bu arada ceza sahası içi. Bir vuruş ve üçüncü gol geldi. Amed Sportif farka gidiyor Kocaelispor karşısında 3-0. Bu kez Bünyamin golü attı. 45+1 Bünyamin Yürür 3-0. Yakaladığı 4 net gol pozisyonu var. Amed Sportif'in bunların 3'ünü gole çevirdiler. İlk yarıda 3 farklı üstünlük. Belki de bu gol fişi çeken gol olabilir. Bir anda harika bir çalımla ceza sahasına girdi Bünyamin Yürür. Ayak içiyle köşeye, kalecinin solundan topu ağlara 3. kez gönderdi. Ve fark 3'e çıktı. 3-0 oldu. Tamamlamayı başardı. İlk atak Kocaeli Spor'dan ikinci yarıda pas yerden ceza sahası içi. Savunma kapandı yine. Ardından top dışarı çıkıyor. Enteresan bir pozisyon. Kocaelispor gole çok yaklaştı ama son anda yine bir müdahale geldi Amedspor defansında. Şimdi orta geldi. Sekiyor top ceza sahası dışına, sol ayakla bir şut ama dışarı. Sonuç yok. Serdar Akkoçoğlu henüz işareti vermedi. Şimdi geldi işaret. Barajdan dönüyor top. Yerde kaldı Amed Sportif'te bir oyuncu. Yüzüne geliyor top. Hemen sağlık ekibini oyun alanına çağırdı Serdar Akkoçoğlu. Numan'dan. Top kaybı, faul beklentisi var. Oyun devam etti. Mesut kaybetti topu Kocaeli Spor'da. Mansur. İyi pas Mansur'dan. Orta pozisyonu, iki arkadaşı içeride. Orta geldi. Savunma, korner. Bunun eksik olduğunu belirtelim.
Ahmet'e göre orta geldi içeri. Karambol bir vuruş. Savunma bir şut daha dışarıda. Yükleniyor Kocaelispor. Orta içeri. Geçti top ama kontrol edemedi Bahattin Köse. Eğer kontrol edebilse gol vuruşunu yapacaktı. Nefis bir pas geldi. Savunma hata yaptı Bahattin. Kontrol edemedi ve top kalecide kaldı. Kocaelispor yükleniyor. Pas yerden iyi kontrol geldi. Şimdi bir vuruş ama top dışarıda. Benhur topu dışarı gönderiyor. Manda araya girdi orada Emrah. Top yine Kocaelispor'da kaldı. Murat. Murat döndü ortaya Bilal. Bilal'den pas Bahattin. Bahattin vurdu. Bahattin. Top direkten geri geldi. Gole yaklaştı Kocaelispor, atak devam ediyor. Bir pas içeri. Oyun devam etti. Mansur döndü ortaya. Etkili geldi Bünyamin. Şutu da çekti, dışarı gitti. Bünyamin Yürür. 45+1'de farkı 3'e çıkartan golü atmıştı. Yine golü aradı ama bulamadı bu kez. Batuhan'dan Semih Karadeniz. Semih. Orta pozisyonu arıyor Semih. Karşısında Yusuf Yağmur var. Geriye pas verdi. Şimdi bir çalım. Murat ceza sahasında. Murat top kalecide. Abdullah Yiğiter. Sağ kanatta bir boşluk. Serkan o noktada. 3 dakika ilave oldu bu arada maçın sonuna. En az 3 dakika daha oynanacak karşılaşma. Şimdi atak etkili Halil İbrahim. Halil İbrahim pas yayın üzerine. Kontrol geldi. Bir vuruş savunmadan sekti, dışarı gitti. Korner. 90+1'deyiz. 4 oyuncu var Ahmet'te içeride. Orta ön direğe kafa vuruşu. Out'a gidiyor. Batuhan Kurt'tan top dışarı çıktı. Kafayı vuran oyuncudan. Kontrol ediyor. 20 yaşındaki genç kaleci hemen eliyle oyunu kurdu. Bıraktı sağ tarafa. Ve Serdar Akkoçoğlu maçı bitiriyor değerli futbol severler. 3 puana 3 golle ulaşıyor. Amed Sportif 27 Sinan, 38 Halil İbrahim, 45+1 Bünyamin. İlk yarıda bulduğu gollerle sonuca gidiyor. Amed Sportif maçın sonucu Amed 3, Kocaelispor 0.